Dünya kadar masrafa soktular sabah sabah.
Ne oldu Tolga?
Ya annemin evi vardı ya.
Evet.
Isı yalıtımı yapılacakmış apartmanda. Bütün dairelerden para topluyorlar.
Yalıtım şart dar gömlek. Yöneticiye söyle çatıda cam yünü şilte kullansın. Dış cepheye de taş yünü. En ideali yanmaz.
Ya Haluk abi taksit taksit ödeyeceğiz artık. Ne yapalım?
Birkaç sene içinde çıkarır o kendini. Kâra bile geçersin. Daha ne istiyorsun?
Evet evet Haluk Bey doğru söylüyor. Bak bizim binada yalıtım yok. Ay bu sene nasıl doğalgaz parası ödedik biliyor musun?
Enayilik işte. Yaptır yalıtımı, paran cebinde kalsın. Hem senin hem ülkenin.
Ülkenin mi?
Binalarda yalıtım yapılmadığı için milli servet havaya uçuyor. O doğalgazı dışarıdan biz bedavaya mı alıyoruz sanıyorsun?
Ha evet o doğru.
Sen bana şuradan bir çay söylesene.
Ay ne kadar çabuk içtiniz Haluk Bey. Şimdi söyledim. Ağzınız yanmıyor mu yani?
Yanmıyor. Ben ağzımın içine de yalıtım yaptırdım. Ne sıcağı ne soğuğu hissetmiyorum.
Haluk Bey Duygu nasıl? Ay bebeğin cinsiyeti belli oldu mu?
Belli oldu ama bize söylemiyor.
Niye Haluk abi?
Öğrenmek istemiyor. Doğal olarak biz de öğrenemiyoruz.
Ama bir şey diyeceğim, siz doktora sorup öğrenebilirsiniz. Hii, ay ben olsam meraktan çatlıyor olurdum yani.
Bir tek havuç kafa biliyor, o da bize söylemiyor.
Ne demek söylemiyor?
Rüşvet istiyor. Araba alırsam söylermiş.
Oo çok pahalı bir bilgi Haluk abi. Bence siz doktoru arayın. Yani daha ucuza gelir.
Ben de aynen öyle yapacağım. Hatta şimdi arıyorum. Alo?
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynatır bizi. Her gün yeni bir oyun içinde, her gün yeni kurnazlık peşinde.